Yıllar sonra yine karşı karşıyayız.
Ellerimi çöz.
Önce konuşacağız.
Sen benimle konuşma hakkını yıllar önce kaybettin. Benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Bilmediğin çok şey var.
Ellerimi çöz dedim. Benim seninle kaybedecek vaktim yok.
Viyana'da ne yapıyordun?
Sen ne yapıyorsan ben de onu yapıyordum büyük ihtimalle.
Nasıl bulaştın bu işlere? Seni en son gördüğümde
Masum bir üniversite öğrencisiydim. Sen de gelecek vadeden bir asker.
o masum kız bu duruma nasıl düştü ya? Daha iyi bir hayatı hak ediyordun Hilal. İnsan kendine bu kötülüğü nasıl yapar?
Sana ne? Kocam mısın, babam mısın? Ne hakla bu sorguyu yapıyorsun?
Bak benimle zıtlaşma, seni gerçek bir sorguya alırım.
Öyle mi? Neyle suçlayacaksın beni?
Beni öldürmeye kalktın, iki kurşun sıktın.
Keşke kendimi garantiye alsaydım da kafana sıksaydım. En azından seninle şu konuşma işkencesine katlanmak zorunda kalmazdım.
Peki. <clears throat> Tamam. Konuşup bana her şeyi anlatana kadar buradayız. Buradan gitmene izin vermeyeceğim. Sen bilirsin.
Kaç dakikadır buradayız?
Ne oluyor burada? Başkanım.
Bir dahakine daha sıkı bağlarsın. Böyle çok kolay oldu.
Neler olduğunu bana anlatır mısınız başkanım?
Anlatacağım evlat. Ama burada olmaz.
Sen bunlardan biri değilsin.
Bilmediğin çok şey var.